Merhaba arkadaşlarım. Şimdi soralım bakalım aklınızdaki kişiye. Sizi özlemiş mi? Ve bir adım atacak mı? Şu anda sizi kaybetmekle alakalı ciddi korkular içerisinde. Belki de hiç sizden beklemediği bir tavır görmüş. Çünkü şunu diyor, ya ben seninle çok net bir şekilde geleceğimde senin olacağına emindim. Ama bu bitişten sonra, bu ayrılıktan sonra seni tamamen kaybettiğime inanıyorum artık. Bu korku içinde yaşıyorum. Şu anda baktığımız zaman hem çok ciddi bir korku çalıştırıyor sizi kaybetmekle alakalı. Hem sizden bir şans istemek istiyor. Hem de kendi kızgınlığında, kendi öfkesinde bir savaş veriyor, öyle söyleyeyim. Yani bir tarafı size çok kızgın, çok öfkeli. Bir taraf size tekrar hayatında istiyor, sizden bir şans istemek istiyor. Bir tarafı korkular içerisinde. Tamamıyla alt üst bir psikolojide diyebiliriz. Ama diyor ki ben şu an duygularımla değil mantığımla hareket ediyorum. Ve mantık da şöyle, çok böyle mantıklı bir insan gibi düşünmeyin. Öyle bir mantık değil. Sadece işte çok keskin bir tarafı var bu kişinin ve ya kafasına bir şeyleri böyle sokamıyorsunuz, öyle diyeyim. Kendi doğruları var. Sürekli haklılık payı var. Çünkü tüm hakkı kendinde buluyor. Tamamıyla bencil bir enerji, egoist bir enerji. Egoist bir enerji, hatasını da kabul etmediği için <coughs> kendisini sürekli işte kendiyle konuşup kendi kendini sürekli haklı çıkartıp sonrasında da buna inanıp öylece bekliyor. <clears throat> Sizi özlemiş ama aşıklar da geldi. Özlem duygusundansa bu korkuları o kadar baskın ki şu anda arkadaşlar. Bu kişi böyle ilişki içerisinde de size aslında birçok şeyi söylemek istediği birçok şeyi hep yutmuş, söylememiş. Bir problem var mı? Sizin tarafınızdan aslında hiçbir problem yok. Ama bu kişi o kadar kafasında kuran, o kadar her şeyi problem haline getiren bir enerji ki kendi kendine böyle yapa yapa kendisini sizden soğutmuş ve kendisi uzaklaşmış. Adım atacak, sıfırdan bir başlangıç isteği var ama artık sizin bir hevesiniz kalmamış. Geçmişler olsun, öyle bir enerji geliyor. Sizin tarafınızdan bitecek bu ilişki.